Allah'ın kullarına bir hidayet rehberi olarak gönderdiği hak kitaplarında sevgiye, barışa, hoşgörüye ve adalete dayalı bir toplum modeli tarif edilmektedir. Kur'an'dan önce indirilen hak kitaplar çeşitli bozulmalara uğramıştır. Ama içlerinde Kur'an'la uyumlu olan bölümler bulunmaktadır. Kur'an'da ismi geçen bu kitaplarda aynı güzel ahlak emredilmekte, insanlar hep sevgiye ve barışa sevk edilmektedir. Eski ahitten terörü lanetleyen, sevgiyi ve barışı teşvik eden açıklamalar. Kötülüğü değil, iyiliği arayın ki yaşayasınız. Ve böylece Rab, orduların Allah'ı dediğiniz gibi sizinle beraber olur. Kötülükten nefret edin ve iyiliği sevin. Katletmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan şehadet etmeyeceksin. Komşunun evine tamah etmeyeceksin. Yeni Ahit'ten insanlara sevgi ve barış dolu bir dünya için tavsiyeler. Eski Ahit'te olduğu gibi Hristiyanların kutsal kitabı olan Yeni Ahit'te, yani İncil'de de insanların zulüm ve bozgunculuktan men edildiği birçok açıklama bulunmaktadır. Allah'ın Rabbi tüm yüreğinle, tüm canınla, tüm anlayışınla seveceksin. En önemli olan ve başta gelen buyruk budur. İkincisi de bununla eşit değerdedir. İnsan kardeşini kendin gibi seveceksin. Herkesle barış içinde yaşamak için elinizden geleni yapın. Ey sevgililer, hiçbir zaman öc almayın. Rab, karşılığını ben vereceğim buyuruyor. Ama düşmanın acıkmışsa onu doyur, susamışsa ona içecek ver.
Film boyunca da vurguladığımız gibi eğer gereken önlemler alınmazsa yirmi birinci yüzyılda da aynı yirminci yüzyılda olduğu gibi şiddet ve terör devam edebilir. Bunun için terörle fikri mücadelenin çok büyük bir hızla ve çok geniş kitleleri kapsayacak şekilde yürütülmesi gerekmektedir. Bahsettiğimiz bu fikri mücadele, cahillikten ve şiddetten kuvvet bulan teröristlerle Allah'a iman eden, şefkatli, sevgi dolu, affedici, merhametli ve vicdanlı insanlar arasında gerçekleşecektir. Rabbimiz Hud suresinin yüz on altıncı ayetinde yeryüzünde bozgunculuğu önleyecek fazilet sahibi kişiler bulunmalı değil miydi şeklinde buyurmaktadır. Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar bu konuda birlik olmalı, yeryüzünde bozgunculuğu körükleyen din dışı ideolojilerle fikri alanda mücadele etmelidirler. Din adına terör uygulayanlara ise yanlış yolda olduklarını göstermelidirler. Terörist ideoloji çürük temeller üzerine kurulmuştur ve bunların topyekün bir eğitim seferberliğiyle kolaylıkla ortadan kaldırılması mümkündür. Dünya üzerinde Allah'ın emrettiği hoşgörünün, barışın ve esenliğin hakim olması terörizmi tarihin tozlu sayfalarına gömecektir.